Doktor Feridun Kunak Show devam ediyor, devam ediyor. Doktor Feridun Kunak Show devam ediyor, devam ediyor. Doktor Feridun Kunak Show devam ediyor, devam ediyor.
O gözümüzün bebeği, canımız yavrularımızın boyunu güzel büyütebilmek için ne yapmamız gerekiyor onları göstereceğiz. Boy büyümesi için yaklaşık kız çocuklarında 14-15 yaşına kadar, hatta biraz daha azaldı şimdi diyorlar ama gene de 14-15 yaşına kadar, hatta bazen iyi beslenenlerde daha ileri yaşlarda da epifiz çekirdeği denen bir çekirdekler vardır. Nedir epifiz çekirdeği? Bakın bel kemiklerinin ve bütün uzun kemiklerimizin hepsinin baş kısımlarında bir epifiz çekirdeği diye bir çekirdek olur.
İnsanın 23 yaşında bile boyu uzuyor yani.
Evet, bakınız.
Vallahi. Doğru.
Bel kemiğimiz aynı böyle olur. Bir normal kemiktir, bir de epifiz diye bir şey vardır. Ama bu çocuklarda vardır, büyüklerde yoktur. Bu epifiz çekirdekleri bunların üst kısmındadır. İşte burada çizdiğim gibi her bel kemiğinin arasında bir tane şöyle epifiz çekirdeği vardır. Ondan sonra bir de disk dediğimiz diski vardır. Bu epifiz çekirdekleri çocukların büyümesinde çok önemlidir. Aynı bu epifiz çekirdekleri kalçalarda da vardır. Bu bacakların buralarında da vardır. Biz bu epifiz çekirdeği dediğimiz ya da büyüme çekirdeği dediğimiz çekirdekleri uyarabilirsek o zaman çocuklarımızın boyunda çok güzel büyüme olur. Peki bunu nasıl uyaracağız? Ne yapacağız? Ben şimdi onu söyleyeyim size.
Ve röntgenle belli oluyor değil mi? Görünüyor yani.
Epifiz çekirdekleri muhakkak röntgende de görürüz biz.
Evet.
Epifiz çekirdekleri kapandıktan sonra çocuklarınızda büyüme olmaz.
Yani bir röntgen çektirip çocuğunuzun boyu uzar mı?
Ama o çekirdekler kapanana kadar kesinlikle çocuklarınızda büyüme olur. O yüzden çocuklarınızın büyümesi için ne tür hareketler yapacağız, ne yapacağız onlardan bahsedeceğiz. Bir kere ne tür gıdalar alacak onları anlatacağım. Şimdi gıdaları göstereceğim. Ama çocuklarınıza çok basit yaptıracağınız hareketler sizin büyümenizde çok önemli etkendir. Bir kere Sude Hanım nerede? Sude neredesin? Çocuklarınızın boyunun büyümesiyle ilgili bir kere boy ölçümünü yapınız. Nasıl yapacaksınız boy ölçümünü? Hemen onu gösterelim. Çocuğunuzu şurada gösterebilecek miyim acaba yönetmenim? Şöyle tam duvarın dibine yanaş. Çocuğunuzu böyle bir duvarda, evde bir yerde muhakkak bir dimdik duracak şekilde yanaştırın.
Evet, görünüyor.
Böyle bir kitabı ya da bir karton parçasını başının üstüne koyun. Oraya küçük bir işaret koyun.
Evet, şöyle kurşun kalemle.
İşte bu boyunu buldunuz.
Bu hem çocuğunuzu heveslendirme açısından hem sizin açınızdan hiç değilse 15 günde bir, hiç değilse ayda bir muhakkak ölçün. Yalnız bunu koyarken böyle eğri, böyle yukarıya tutmayın. Tam başın hizasından düz hizada tutunuz. Bir cetvel parçası da olabilir bu. Dediğim gibi böyle bir karton parçası olabilir, kitap parçası olabilir. Bakın ben buraya işaretini koydum. Şimdi bu 15 gün sonra bazı hareketler yapacağız. 15 gün sonra nasıl oldu, nasıl olmadı onu göreceğiz. Şimdi şöyle yapalım. Gel bakalım Sude şöyle ortaya doğru. Çocuklarınıza en çok yaptıracağınız hareket ne? En çok yaptıracağınız hareket ağaçtan elma toplar gibi yapacak. Ayak topukları yerden kalkmayacak. Ayak topukları yerden kalkmayacak. Ellerinle uzan bakalım. Uzan elmalara. Uzan. Heh, ayakların yerden kalkmıyor. Heh, bir daha uzan. Bakın uzan dedikçe esniyor. Uzan dedikçe esniyor. Fark ediyor musunuz? Bakın normal kaldı. Şimdi dur, dur, normal dur. Normal dur. Uzan. Bakın aynı şeye yetişti. Biraz daha kaldırıyorum. Hadi esne. Ha, sırtındaki buradaki yumuşak dokular vardır.
Ya evet.
Bağ dokuları onları esnetiyor. Onlar esnediği zaman ne oluyor? Burada epifiz çekirdekleri dediğimiz çekirdeklere yapışıyor onlar. Böyle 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 onu zorluyor. Zorladıkça ne oluyor? Onlara kan geliyor. Kan gelince ne oluyor? Onlar can geliyor. Ha diyorlar biz bir canlanalım, bir büyüyelim diyorlar. Çocuğun boyunda büyümede çok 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 önemli bir şey. Bir de ne yapacaksınız? Muhakkak evde bir yerde bunu takınız ya da boru.
Barfix.
Nasıl bir boru?
Tut kenarına.
Su borusu olabilir. Sakın doğal gaz borusu olmasın. Hadi sallan bakalım Sude Hanım.
Sallan hadi.
Nasıl sallanacaksın? Dizlerini kıvır, dizlerini kıvır. Heh. Dizlerini kıvır. Aferin.
Evet.
İşte böyle sık sık boynun çocuklarınızı sallandırınız. Bu sallanma da boy büyümesi açısından çok önemli. Sallanırken bir daha tutar mısınız? Dizlerini sadece kıvır. Şöyle geriye doğru kıvır. Heh, hadi. Çok yüksek. Buradan bırak, buradan bırak. Sadece dizlerini kıvır. Geriye doğru. Heh. Bakın böyle sallanması önemlidir. Önemli olan sallanması. Dizlerini kıvırsın. Yani boyuna göre ayarlamanızı çok yüksek yapmanıza gerek yok. O sallanırken böyle dizlerini kıvırıp yapabilir. Şimdi bir önemli husus büyümede, bir önemli husus. Efendim?
Yüzecek, evet. Yüzme.
Yüzme mükemmel iyi gelir anne. Bütün sporlar iyi gelir. Hepsi iyi gelir. Bizim sabah yaptığımız spor iyi gelir. Ama ben size ana yapılacakları gösterdim. Ne gösterdim? Ağaçtan bir şeyler toplama gösterdim. Nasıl yapacaktı? Bir iki elle beraber yapacaktı. Bir de tek tek yapacaktı. Bir böyle, bir böyle. Ama böyle böyle kolay kolay değil. Böyle böyle değil. İyice uzanacak. Bunu yaparken de ayaklarını kaldırmasın. Topukları yerdeyken yapsın bunu. Çok önemli.
Bu hareketler çocuğunuzun boyu güzel, aman canım kocaman zaten yapmayayım. Hayır, sırtının güzel gelişmesinde, kambur olmamasında, sırt kemiklerinin eğrilmemesinde de çok faydalı. Hani geçen gün söyledik, kız çocuklarında bilhassa sırt kemiklerinde eğilmeler oluyordu. Adına skolyoz diyorduk, bel eğriliği diyorduk. Onlar olmaması için de lazım. O yüzden yavrularınıza bu hareketleri yaptırınız. Şimdi ne yaptık? Bir bununla elma toplattık, bir bununla elma. Bir de zıplama hareketi çok önemli. Zıplama hareketi de evde çocuğunuza muhakkak bir yer yapın. Bir dakika Sude. Bir yer yapın. Ona göre onu zıplattırın. Basit bir yer olmasın yani yüksek bir yere koyun onu.
Artık basketbol potaları satılıyor.
Mesela
Böyle çocuklar için, evet, oyuncak olarak.
bravo, basketbol ya da siz bir ip sarkıtın bir yerden. Zıpla bakalım buna. Buna diyeceksin buraya. Heh.
Hı.
Heh.
Zıpladıkça orayı uyarıyoruz o zaman.
Dikkat ederseniz bu zor zıplayacağı bir yer. Böyle şöyle basitçe değil, böyle diye zıplayacağı yer olacak. Zorlanarak zıplayacağı bir yer olacak. Şimdi zıplama hareketini göstereceğim. Bunun ne faydası oluyor? Kardeşlerim iyi dikkat edin lafıma. Basketbol sporu oynayıp da boyu kısa olan gördünüz mü?
Kısa olan var mı? Yok. Doğru.
Olmuyor.
Demek ki
Niye? Çünkü küçük yaştan itibaren basketbol oynadıkları için, devamlı zıpladıkları için, voleybolda da aynı, zıplamalı sporlarda devamlı böyle yaptıkları için epifiz çekirdekleri, yani büyüme çekirdeklerini, büyüten çekirdekleri uyardıkları için çocukların boyları güzel büyüyor. O zaman ne oluyor? Uzun boylu oluyorlar. Bir de halter sporu vardır. Halter sporunda
ya onlar da kısa kalıyor. Doğru.
da ne oluyor?
Onlar da kısa kalıyor.
Ağırlığın altına girdikleri için filan yaptıkları için o büyüme çekirdekleri eziliyor. Ezildiği için boyları kısa kalıyor. Halterler uğraşanlar, vücutlar böyledir ama boylar böyledir, kısadır. Bacaklar geniştir. Neden? Onlar da eziliyor. İşte buradan anlıyoruz ki çocuklarımıza hep zıplatıcı, sallanıcı, o çekirdekleri uyarıcı hareketler yaptırırsak kesinlikle boylarında büyümede çok faydası olur.
Parklar var, parklarda evet.
Sallanma hareketini gösterdik. Zıplama hareketini bir daha gösteriyorum. Zor zıplayacağı, yani zor ulaşacağı bir yer yapacaksınız. Böyle kolayca zıpla bakalım Sude Hanım. Hadi şimdi. Heh. Heh. Bak demin değememişti. İkinci de değdi. Yani zor ulaşacağı bir yer olacak. Bir daha yapıyoruz. Bak zıpla bakayım. Buna kolay ulaştı. Bir daha. Bir daha.
Ay <laughs> yazık çocukcağıza.
Bir daha. Aferin.
Ay.
Helal olsun. Hadi Sudem. Bravo. Heh. Şimdi kardeşlerim sağ eliyle en az 50 tane, sol eliyle en az 50 tane, günde 100 tane zıplatınız. Bunu daha fazla yaparsanız daha iyi. Ama bunu çocuğa eğlenceli hale getiriniz. Mesela evinizin koridorun bir yerinde bir ip sarkıtınız. İp sarkıtınız.
Kapının üstü de olabilir ama koridor daha iyi. Koridorda bir yere mesela lambanın kenarından ip, basitçecik böyle incecik pamuk ipliği sarkıtın. Deyin ki yavrum gelip geçerken buna zıpla. Gelip geçerken bu böyle böyle değsin.
Evet, zaten enerji fışkırıyor çocuklardan.
Ondan sonra dönsün bir de öbür eliyle böyle değsin.
Enerjilerini böyle şeylere değil mi sarf etsinler.
Devamlı bir sağ, bir sağ, bir sol böyle zıplayarak çocuk o ipe heveslensin. Koridordan gelip geçtikçe evinizin antre kısmına yapabilirsiniz. Aklınız olsun.
Bir de dik dursunlar değil mi çocuklar? Evet, ara ara uyarmak da çok
Çok önemli.
Evet,
önemli.
Çok önemli.
seyircilerimiz de dik dursun.
Çok önemli.
Dik duralım hadi hep beraber, evet.
Soyluyoruz.
Kendi odasında yapabilirsiniz. Şimdi bu şeyi bir daha bir gösterelim. Yönetmenim istiyor. Bakınız bir daha söylüyorum. O koridorda lambanın kenarından küçücük pamuk ipliği uzatınız. Ama onu ayarlayınız. Öyle basitçe DC olmasın. Zor DC. Anne gel dediniz mesela. Ne var anne? Gel oğlum mutfağa. Değsin.
Gel Sude kızım mutfağa. Hah, dediğim zaman tamam.
Bir de öbür eliyle tekrar. Bunu bir sağ bir sol devamlı gelip geçerken devamlı zıplasın.